SHIB.
SHIB. Oo, evet, SHIB güzel. SHIB'te beklentimiz yüksek arkadaşlar. Beklentimiz yüksek. Çünkü SHIB çok güzel bir yapı kurdu. Tabii ki SHIB'in de bir temizlik alanı olacak. SHIB'in de şurada bir ayı bloğu olduğunu unutmayalım arkadaşlar. 0 nokta işte 50 yani nokta nokta işte 0059. Bakın burada yine 0.4567. Bunlar özellikle silkeleme alanları olduğunu düşünüyorum. Shiba önemli silkeleme alanları bunlar. Shiba şu anda alt taraftan ne alır? Yani alt taraftan nereden alalım Shiba'yı? Arkadaşlar şu gördüğünüz bölgeye ve şu gördüğünüz bölgelere emir düzenleyebilirsiniz. Çünkü bu ürün Ocak ayına kadar buralara fitil atmak isteyebilir. İsterse panik yapmayın, almak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Shiba benim takip alanımda. Dolayısıyla buralara gelirse benim için kaçınılmaz bir yer. Yani muhteşem bir yer. Dolayısıyla buradan çünkü yukarı doğru bir atraksiyon bekliyorum. Şu şekilde atraksiyonlar gelecektir. Tabii ki süreci sürekli çıkamaz bir ürün. Bu tarz hani bugün ne yapar, yarın ne yapar diye o zaman benim haftalık grubuma gelmeniz gerekiyor. Yani ben orada hangi ürün ne yapar, işlemlerimi, cüzdanlarımı gösteriyorum zaten. Şurada bakın. Yani çok sert bir ayı bloğu var. Çok sert bir ayı bloğu var. Yani satıcı alanı var. Ama dediğim gibi arkadaşlar fiyat buraya geldiğinde, şu fiyatı geldiğinde geri, tekrar yukarı, tekrar geri, tekrar yukarı şeklinde. Tabii ki bu günleri farazi çizdim. Bunların günlerini biz biliyoruz, tespit edebiliyoruz ve o günlerde kar alarak, ilerleyerek, alttan ekleyerek hedefe ulaşıyoruz. Dolayısıyla bir ürün hiçbir zaman şu şekilde çıkamaz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ama Shiba benim takip listemde. Peki Shiba'yı büyük planda düşünürsek ne düşünelim? Shiba'da ne düşünelim? Yani Shiba'yı nasıl planlayalım? Shiba'da şuna dikkat edelim. En son dibin altına gelmemiş. Evet. Shiba'da şöyle bir yapı var arkadaşlar. Çok güzel bir yapısı var. İki dibi de ta öldürmeden dibinden dönmüş. Yani Shiba'daki bir yapısı şu. Dolayısıyla hedefi de Shiba'nın hedefi aslında birkaç yıllık hedefi olabilir belki de. Şu bölgeye geldiğinde fiyat birinci target. Target seviyeleri bunlar. Hani uzaya çıktığında yani burada çünkü şu yapıyı kuracağını düşünüyorum. Yani burada bu yapıyı kurduktan sonra asıl patlangoz burada arkadaşlar. Yani şu bölge geldiğinde benim için Shiba ile iş bitmiştir. Bu bölgede benim için çok büyük kar alma noktası. Bu bölgede benim için kar alma noktası. İçerideki kar alma noktalarında bu bölgeler diye konuşabiliriz. Bu işaretlediğim bölgelerde de kar almak istenebilir. Yani ben mala buradan girerim. Yani buradan girerim. Şuralarda kar alarak yukarı doğru tırmanırım şeklinde planlayabilirim. Yani Shiba'yı böyle düşünebilirim.
Neler tavsiye edersin? Mesela adam gidip kredi çekip coin alıyor. Ne bileyim arabasını satıp coin alıyor. Arkadaşından borç alıp coin alıyor. Bu coin almak değil mi?
Olmaz. Bu tarz şeylerden uzak durmak lazım.
Yani alırken Nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Aynen.
Ne yapsınlar?
Kendi yani kontrol edebileceğiniz, hesap vermeyeceğiniz bir parayla bu tarz işlemleri yapmanız bence daha mantıklı. Ondan sonra çünkü riskli bir piyasadasınız. Özellikle bu işi biliyorsanız tamam her türlü riski zaten biliyorsunuzdur ve bilerek yönetiyorsunuzdur.
Evet.
Ama bu işi bilmiyorsanız özellikle bilmeden yani hani cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorlar da ben bu işi bilerek yapmanız yani hanginizin bilerek yapmadığını bilmediğim için dolayısıyla sizi bu konuda uyarmak zorundayım.
Evet.
Ama zaten bilen arkadaşımız neyi nasıl yöneteceğini biliyor. O adam kredi çekmiştir, yapar. Bilir, koyar, alır yani. Ama bilmeyen adam için çok zor. Gider kredi çeker, gider RGNT alır. Tamam işte RDN ne o bilmem ne alır.
Evet.
Bekler bekler para gider kredi cebinden öder.
Evet tabii çoluk çocuğun rızkını da tutup da yanlış o şey yapmamak, yatırım yapmamak lazım.
Aynen. Yani bu tarz bir şeyde kesinlikle Bitcoin, Ethereum, Solana gibi taraflarda risk etmek lazım.
Evet. Hı hı. Evet. Ki kaybedersen de bu seni perişan edecek bir rakam olmaması lazım. Hadi tamam alıyorsan da al ama bu senin ekonomik hayatını alt üst edecek bir rakam olmasın.
Evet. Aynen. Evet, aynen, aynen.
LUNC sormuşlar.
LUNC. LUNC USDT. Evet. LUNC biliyorsunuz sabıkalı bir ürün arkadaşlar. Yeni bir sistem kurmuş kendine. Evet. Burada 1, 2,
Evet. Luna'nın azizliğine uğradık hepimiz hocam.
Evet, ben de para kaybettim orada. Ama yıkılmadık, ayaktayız. 0 nokta bak. Bunun hedefi şu bölge. Ama o bölgeden önce yani şu bölgeye dikkat arkadaşlar. Şu bölgeye dikkat. Bu bölge olunca LUNC'la ilişkinizi kesin. İkinci target, birinci target. Peki içerideki bölgeleri neler? Tepedeki bölgeleri bunlar. Not aldınız. Ekranı durdurarak ilerleyin. Şu anda Luna silkeleme aşamasını gerçekleştirmiş. En tepedeki silkeleme şurası. Bir tane daha silkeleme alanı var. Şurada çok fazla silkeleme alanı var. Şurada bir silkeleme var. Onun üstünde şurada bir silkeleme var. Çok fazla silkelemesi var. Yani bunun, evet, bakın iç bölgede yani baktığım zaman şu fiyat segmentlerinde silkeleme yapılabileceğini düşünüyorum. Ama bu direnci kırmış artık. Yani bu bir atak yapacak gibi duruyor. Ama bu bölgelere geldiğinde dikkatli olun. Kar almanızda fayda var. Kar alarak ilerleyin. Şu bölgeye geldiğinde LUNC'un işi bitmiştir. Yani şu anlamda. Ürün tabii ki buraya geldiğinde yeni bir yapı kuracaktır. Yani bu bölgede yeni bir yapı kuracaktır. Tekrar değerlendiririz. Ama buraya geldiğinde bunun işi bitmiştir.
Evet.
LUNC için söyleyeceklerim bunlar.
Geçelim o zaman. Portal var hocam.
Evet, şimdi ezoterikmarket.com diye bir sitemiz var arkadaşlar. Bu siteden benimle iletişime geçerek benim verdiğim hizmetlerle, eğitimlerle satın alabilirsiniz ve bunları sınırsız süreli izleyebilirsiniz. Benden Çeşitli danışmanlıklar alabilirsiniz. Benim burada premium yayınlarım var arkadaşlar. Ezoterikmarket.com'a ben Hakan'a link veririm, aşağıya da yapıştırır. Üye olduğunuzda arkadaşlar premium yayınlar bölümünde benim bu tarz aylık yayınlarım var. Kripto paralarla ilgili özellikle astro trading dediğimiz tekniklerle benim takvimlerim var. Hangi gün çökecek, hangi gün çıkacak, hangi ürünü aldık, nereden ne yapıyoruz? Ağustos, Eylül, Ekim dönemlerinde 25 bin dolarlık bir bütçeyi 50 bin dolar yaptık. Bu sene de Nisan ayına kadar 183 bin dolarlık bir bütçeyi 1 milyon dolara ulaştırmakla ilgili bir challenge'ımız var. Bu challenge'ımıza katılabilirsiniz. Burada bizim aylık yayınlarımız oluyor. Yani Kasım, Ekim, bakın bunlar artık stokta yok. Çünkü bunlara ulaşamazsınız. Çünkü ay geçmiş. Ezoterikmarket.com'a gelerek her ay Ocak, Şubat burada hep açılıyor olacak. Aralık ayını satın aldığınızda bir sürü eğitim alanımız var. Telegram grubu göreceksiniz. Telegram grubundan benimle iletişime geçebiliyorsunuz. Fiyat 5000 değil 2000 TL ve bunu aldığınızda önünüze bir Telegram grubu linki ve bir sürü aylık videolar, işte o ay ne olacak, ne beklentiyoruz, hangi ürünü alıyoruz, hangi ürünü satıyoruz ve bir sürü eğitim videoları karşılaşıyor. Yani bu fiyata millet eğitim bile vermiyor. Yani ekstra olarak hani nasıl long girilir, nasıl short girilirden tut, nasıl ne alırız, piyasayı okumak, market maker'ın elini okumakla ilgili bir sürü.
Aralık ayını aldıklarında bütün bunlara ulaşabiliyorlar mı?
Tabii. Aynen.
Sadece bir ders değil yani hepsine oradakiler ulaşabiliyorlar.
Ulaşabiliyorlar. Ulaşabiliyorlar. Yeni bir serimiz var, Market Maker'ın elini okumak diye. Ben buradan sürekli onlara video paylaşıyorum. 15-20 dakikalık eğitim videoları. Ne yaptığımı ben onlara anlatıyorum. Kimseyi zorlayıp işleme sokmuyoruz. Bir danışmanlık vermiyoruz. Sadece ben o an yaptıklarımı açılıyorum. Onlar da kendi planlarını kuruyorlar. Almanya'dan veya dışarıdan izleyen Türk arkadaşlarımız varsa telefon numaramız 0543 297 55 30. Her ay bunu tekrarlamak zorundalar. Aralık ayı için bu hizmet geçerli. Ocak ayında yeniden almak zorundalar. Sadece buradaki ücret Aralık ayı için geçerlidir.